Aren dil çıkarsana.
Dil çıkar, dil çıkar. Hmm. Ee. <laughs>
<laughs>
Nasıl hepsini attı ağzına? Huu.
Sen onları hiç sulamıyor musun ya?
Dil çıkarsana Aren.
Ay, suluyorum.
Hmm.
Hep, hep susuz.
Azar azar suluyorum baba. Azar azar suluyorum. Az.
Aren. Dil çıkarsana.
Böcek atıyorsun. Bak böcek atıyorsun.
Hmm.
Ben böyle değil mi? Evet.
<laughs> Bir daha yapsana.
Bak bayram bahçesinde
<laughs>
Tamam tamam ben.
o güzel olur. Ben de böcek verdim.
Hmm.
Ha bir şey mi?
Senin topraklarına baktım. Senin toprakların şöyle bundan hazır toprak var.
Oy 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 oy.
Ben biliyorum
Üstüne aktı.
Seninkiler.
yavrum.
Yok, ben seninkilere baktım.
Aren.
Seninkiler
<laughs> Dil çıkarsana.
toprağı var ya.
Hmm.
Onlardan da var.
Ama ağzındaki bitsin.
Ben olabilir mi? Hocanın yanında.
Aren.
Aldım.
Hmm.
Abi ben
Toprağı ne yazıyor üzerinde? Bitki toprağı mı yazıyor? Çiçek toprağı mı?
şey hiç fark etmiyor. Ben zaten alıyorum böyle mübarek hani gübre dolduruyorum.
Tipe bak.
Çünkü bak burada gübre dolduruyor.
Tipe bak. <laughs>
Gübre dolduruyorum ben papatya veririm.
Ee, o zaman senin gübren iyi. Bana benim.
Ama onlar